Ünlü oyuncu ve sunucu Selçuk Yöntem İstanbul'un en ünlü kafelerinden biriyle mahkemelik oldu. Ama yemekler nedeniyle değil, bir fotoğraf yüzünden.
Adın ne olursa olsun, yüzün hangi şekli alırsa alsın, her şeye rağmen umut var demektir.
Selçuk Yöntem yemek yerken görüntülendi. Fotoğrafı izinsiz kullanan kafeyi mahkemeye verdi. Üstelik ünlü oyuncu öyle bir tazminat istedi ki kafenin sahibi ne yapacağını bilemedi.
Bunu benden habersiz ve izinsiz yapamazsın.
Olay Selçuk Yöntem'in ünlü kafe yemek yemek için uğramasıyla başladı. Siparişini verdi Selçuk Yöntem ve yemeğini yemeye başladı. İşte o anda kafenin görevlisi geldi, bir fotoğrafınızı çekebilir miyiz dedi. Selçuk Yöntem bir şey diyemedi, reddetme dedi ve o anda o fotoğraf karesi çekildi. Ama tabii ki Selçuk Yöntem o fotoğrafın aslında duvara asılacağından ve reklam için kullanılacağından habersizdi.
Bu benim özelim, özel dünyam. Ee, yani bunu herkesin bilmesine gerek yok ki.
İddiaya göre ünlü kafenin işletmecisi o fotoğrafı bastırdı. İlk önce duvara astı, ardından da siparişlerde gönderilen broşürlerin üzerinde kullandı.
Ünlü oyuncu fotoğrafının izinsiz kullanıldığını gördüğü an harekete geçti.
Bir gün gelecek tanıması gereken herkes, herkes onu çok iyi tanıyacak.
Selçuk Yöntem ilk olarak kafe noter vasıtasıyla ihtar çekti. Fotoğrafımı duvardan da broşürlerden de kaldırın dedi. Ancak bu talebi yanıtsız kaldı. Onun üzerine avukata vekalet veren Selçuk Yöntem kafe hakkında maddi ve manevi tazminat davası açtı.
Dikkatle izle. O sensin Ali. Öleceksin.
Selçuk Yöntem'in davadaki iddiası şu: ünlü kafe benim fotoğrafımı kullanarak o kafenin daimi müşterisi olduğumu ve müdavimi olduğumu iddia etmeye çalıştı. Bu sayede de şöhretimden faydalanarak reklam yapmaya çalıştı dedi kafe hakkında ve bu nedenle de kafeden üç yüz bin lira maddi, yüz bin lira da manevi tazminat talebinde bulundu.
Gereksiz yerlerde bulunup gereksiz bir şekilde gündeme gelmeyi ben doğru bulmuyorum.
Olayın medyaya yansımasının ardından ünlü kafe Taksim ve Balmumcu şubelerinde sergilediği fotoğrafı duvardan kaldırdı. Ancak buna rağmen Selçuk Yöntem geri adım atmadı ve davayı geri çekmemekte kararlı.
Ee, ya karının vakti yok muydu da?